Arkadaşlarım çolağın adamların elinde. Onları sağ salim ele geçirene kadar dokunamayız.
Allah'ıma kitabıma. Keserim lan seni.
Biz düşmanımıza düşman gibi davranırız.
Biz de sizin gibilere ancak hak ettiği gibi davranırız.
Sen iyi şeyler yapıyorsun. Başkalarının canı için kendi canını feda ediyorsun.
Komutanım, sizinle de çatışmaya girmek bambaşkaymış ha.
Komutanım dişiniz düştü. Ben direkt tutuyorum.
Bizden bir kişi ölürse...
Ben kimseyi öldüremem.
Sizden de bir kişi ölecek.
Öldürürüm seni. Barut kokusu, kan, ter. Parçalanmış cesetler arasında mı geçecek onu düşünüyorum. Bakalım bize ne zaman sıra gelecek.
Allah korusun ya.
Sabah kalktı, vedalaştı. Şimdi battaniyeyle dönecek evine.
Allah'ım ne olur yalan olsun.